Evet, herkese merhaba arkadaşlar, selamlar. Bugün İzmir Menemen'de aldığım tarlada neler yaptığımı göstermek istiyorum. Tarlamız arkadaşlar 5 dönüm. Bu gördüğünüz alanda manzarası gayet güzel, çok hoşuma gitti. Şimdi görüyorsunuz burada kepçe yol çalışmasına başladı. Yolun ilk girişinde arkadaşlar bir önceki kepçe emlakçı getirmiş zaten bir satın almadan önce. Yumuşak toprak hep doldurmuştu yolu. Yolda biraz meyilli olduğu için o yumuşak toprak hep çatlamıştı. Bir 10 santim 15 santimlik bir çatlama vardı. Ve yani orada eğer bir ağır bir kamyon geçse orada devrilebilirdi bile. Ben de bu yüzden arkadaşlar kepçe getirdim. O yumuşak toprağı hepsini dağıtıp içine taş ve kayalar yerleştirdim. Şimdi gördüğünüz gibi bu videodaki arkadaşlar kayaları hep çevreden getirdik. Onun üzerine toprak attık. Toprağın üzerine arkadaşlar mıcır. Ondan sonra da bypass atacağız. Bu ilk aşamalar arkadaşlar. Dediğim gibi üzerine mıcır ve bypass attıktan sonra yolumuz baya güzel ve sağlam olacak. Daha doğrusu şu anki videoyu çektiğim zaman daha bypass atmadım. Yani kilit taşla yapabilirim. Bir yolu sağlamlaştırdıktan sonra geriye kalan kısmı da düşüneceğim artık arkadaşlar. Kepçemiz ilk önce hidrolik hortumu patladı. Kırıcı vardı. Kırıcıyla bazı kayalar kırmaya çalışırken patladı. Sonra da lastik patladı. Ondan sonra arkadaşlar görüyorsunuz burası burada bir duvar yaptım. Bu duvarın amacı arkadaşlar benim ve yan komşum, sınır olduğum komşumun arasında biraz bir hafif meyil vardı. Bir yükseklik vardı. Kepçe gelmişken arkadaşlar alttaki büyük kayaları sınıra dizdim. Üzerindeki kısmında ben ise yığma bir şekilde bir duvar yaptım burada. Arka kısmını arkadaşlar toprak dolduracağız ve orası böyle futbol sahası gibi düz olmasını istiyorum. İleriki zamanlarda peyajını falan da yapacağım. Çünkü arkadaşlar hani görüntü olarak belki hoş olmamış olabilir ama benim için önemli olan sağlamlıktı. Çünkü dediğim gibi arka kısmını toprak dolduracağız. Maksat oradaki toprağı tutsun. Görüntü yani amacımız görüntünün güzel olması değil. Yani güzel olsa etapta iyi olurdu ama artık biraz yığma şeklinde yaptık. Bu üst kısmı dediğim gibi arkadaşlar kepçe gelince toprak dolduracağım. Ve ondan sonra arkadaşlar tarlamın buradaki manzarasını görüyorsunuz. Yani aşağıda ovalar, köyler, ondan sonra çiftlikler, karşı komşum, sağ tarafta bir komşum daha var. Orada da hayvancılık yapıyor. Keçi, koyun, inek besliyor. Yani oradan süt de alabiliyoruz. Tarlamın içinde bir 3-4 tane ağaç var arkadaşlar. Tabii de ondan sonraki dönemlerde ben yine ağaçlandırma yapacağım. Şu an ilkbahardayız. Hafta sonları direkt buraya geliyorum. Bazı işlemler var, bazı işler var. Onları yavaş yavaş yapıyorum.
Evi daha yapmadım. Burada arkadaşlar gece domuzlar gelmiş. Domuzlar yeri kazmış. Solucan aramışlar herhalde. Görüyorsunuz büyük taşlar bile var. Sırf birkaç tane solucan için tarlanın ortasını nasıl delmişler. Arabayla yukarıya kadar çıktım zaten. Arabayı görüyorsunuz arkadaşlar. Zemin sağlam. Yukarıda köyün eski çeşmesi var arkadaşlar. Normal doğal kaynak suyu. Çeşme 7/24 aktığı için bu aşağı kadar gelmiş. Yolumu biraz bozmuş. Ben bu yolun altında bir su gideri, yani bir tane su borusu koyacağım. Su yolun öbür tarafına geçsin alttan. Kepçe daha önce tarlada bazı yabani ağaçlar vardı arkadaşlar. O dikenli yabani ağaçlar. O ağaçlar hepsini kazdım, söktüm. Şimdi burada da arkadaşlar bu ağaçları yakacak niyetine kullanacağım. Çocuklarımı da getirdim. Nisa ve Aras. Onlar da kendilerine burada oynuyorlar toprakla. Oyuncaklarını da getirdim. Artık burada düşe kalka büyürler inşallah. Yani dediğim gibi hani için önemli olan zaten hem kendim için hem çocuklar için aldım burayı. Aras burada oyuncaklarıyla oynuyor. Nisa da etrafı sevdi. Nisa ufak çiçekleri inceliyor zaten. Çiçekleri çok seviyor. Aras oğlum sen ne yapıyorsun?
Buradaki taşı almaya çalışıyor.
Taşlar almaya çalışıyorsun, evet.
Allah. Oh.
Ay. Ay. Ay Nisa da geldi.
Nisa. Bibi. Bibi. Bibi.
Ay. Ay göster, git oraya kameradan göster git. Göster Nisa bakayım Nisa. Nisa bakayım. Oyuncağına bakayım Nisa. Bay bay yap. Aras kepçelerin çok güzelmiş Aras. Burada Aras bu taşlara bunlar elmas baba, bunları toplayıp eve götürelim diyor. Evet, bu elmasa mı benziyor?
Evet.
Bence bu taş.
Elmas mavi olur.
Elmas mavi bir de parlak olur, cam gibi olur. Değil mi?
Evet.
Kepçenin daha önce sağ sola attığı odunları arkadaşlar, ağaçları toparladım. Bunları ilk önce bazı çalı çırpıları bir tarafa toplayacağım. İşime yarayacak kalın olan odunları da bir yere yığacağım. Temizledikten sonra arkadaşlar dediğim gibi çalı çırpı işime yaramayanları kontrollü bir şekilde ateşe vereceğim. Diğerlerini de semaver ve farklı ateş yakmak için kullanacağım. Bana testere de lazım olabilir. Baltamın da sapı kırıldı, dayanmadı. Artık bugün de böyle idare edeceğim.
Tamam aşkım, kapatabilirsin. Dediğim gibi arkadaşlar, tarlamızın yanı başında köyün eski çeşmesi var.
Şuraya bakalım. Tamam, şöyle güzel.
Burada 7/24 akıyor ve bu içilebilir su.
Tamam. Evet, çocuk havuzu yazıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burası büyük, burası çocuk havuzu.
Kireçsiz su bu arkadaşlar.
3 yaş için arkadaşlar. Yani burada artık boğulma ihtimali olmayacak. Sadece suya girip serinlemek isteyenler için.
Şey yap, bana doğru gel.
Evet, bu da arkadaşlar bebek havuzu olacak. Şöyle şunu kopyalayalım. Bebek havuzu. Tamam, burası da bebekler için.
Tamam mı?
Yani arkadaşlar bebek kim?
Biraz sağa doğru manzarayı çek.
Hasan. Hasan için burası. <laughs> Hasan da bebek sayılır arkadaşlar. Hep ağlayıp duruyor biliyorsunuz yani. Havuz kısmı çok güzel. Trambolin benimki daha güzel. Arabalar da benim güzel.
Tamamdır bebeğim.
Ev de benim güzel.
Yine dik oradan çekemezsin sen de.
Her şey benimki güzel. Da buraya bir kat daha mı çıksam böyle ya?
Tamam.
Arkadaşlar bir kat daha çıkıp şöyle. Buraya da bir şey yapabilirim ya böyle. Burada mangal falan yaparız arkadaşlar.